Bu bir korku videosu değil arkadaşlarım, canlarım. Bekleyin, hemen sizinle bir şey paylaşacağım. Bakın saçımın haline. Zannetmeyin ki Gül ablanız duşa girmiş. Tam o sırada sular kesilmiş. Hayır, saçım şu anda evet ıslak gibi görünüyor. Ne kadar parlak, öyle değil mi? Hatta şampuan, krem falan sürmüşüm. Hayır arkadaşlarım, hiç öyle bir şey yok. Hemen gösteriyorum. Hatta camda ses çıkarsın. Bakın. Saçım ne kadar sert. Çünkü kafamda Buse yumurta kırdı. O videoyu ille de izleyeceğim diyorsanız Buse ablanızın kanalında bulabilirsiniz arkadaşlarım. Şu görüntüyü sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar bakın. İğrenç derecede ve ben bunu nasıl arıtacağım, nasıl yıkayacağım bilmiyorum. Bir de üstüne kurudu çünkü yerleri temizlemem bana düşüyordu, güvenemezdim. Kokacak şimdi her yer yumurta yumurta diye. Kendi el cezlerimle sildim, pakladım arkadaşlar ve sizin videonuz tabi dün akşam yayınlanacaktı. Bu akşama kaldı. Ve bakın elimde ne var? Cool Lime Slime. Geçen gün yapmıştık, test etmek için bekliyorduk. Hala bir şeffaflık söz konusu değil arkadaşlarım. Oysa ki boyalarımızdan çok da eklememiştik ama hala şeffaflaşmamış. Oldu bir üç dört gün. Arkadaşlarım bugünkü videomda muhteşem güzel bir akvaryum slime yapacağız. Gerçekten bir akvaryum içinde olacak slime'ım ve gerçekten bir adeta deniz altını, yani deniz görüntüsünü vermeye çalışacağım slime'ıma. Ama önce şu Cool Lime'dan kurtulmam gerekiyor ve umut ediyorum akvaryum slime'ımın kaderi Cool Lime slime gibi olmaz. Şeffaflaşır. Köpükleşme olacak. O yüzden sonuç için birkaç gün bekleyeceğiz. Olduğu zaman göstereceğim. Arkadaşlar bütün tutkallarımın kapağını çıkartıp dökmeye hazır hale getiriyorum. Gül ablanız şu anda çok gergin. Saçını yumurtadan arındıramayacağı endişesi taşıyor. Sizce bu yumurta kafamdan arınacak mı? Yoksa ben günlerce böyle çiğ yumurta çiğ yumurta mı kokacağım? Kolumdaki yumurta lekelerini fark edenler artı bir. Hala yorumlara bir kalp bırakmayan, hatta videoma bir like bırakmayan arkadaşlarım. Hadi herkes görev başına canlarım. Sizler o görevinizi yerine getirirken, aslında görev değil bu bir rica sizden. Gül ablanız rica ediyor. Ben de sizler için tutkallarımı karıştırma kabıma aktarıyorum. Tam on iki şişe tutkalımı karıştırma kabıma döküyorum. Amacım bu fanusu doldurmak olacak. İlk kez bu kadar fazla miktarda şeffaf tutkalla harika bir şeffaf slime yapmayı deneyeceğim arkadaşlarım. Ama benim hala <gasps> arkadaşlar boraks suyumu keşke önceden hazırlasaydım. Biraz çözülseydi. Evet, bu boraks çözeltisinin biraz dinlenmesi gerekiyordu. Aceleci Gül ablanız yine yaptı yapacağını. Bu slime'ın baştan fail olacağı işaretini aldık mı arkadaşlarım, ne dersiniz? Unutmam acaba buna mı işaret? Hay Allah, Gül ablanız da sürekli böyle şeylerle uğraşır. Bırak oluruna, tamam unuttuk mu unuttuk işte. Acaba boraksını az mı koydum, heyecandan çok mu koydum arkadaşlarım? Hadi karıştıralım ve susayım değil mi? Ve benim kameramın şarjı da bitiyor. Hadi bakalım azar azar hiçbir şey eklemeyeceğim. Desem de inanmayın. Biraz bebe yağı eklemek istiyorum. Slime'a biraz bebe yağı ekledim. Ee, karıştırsam mı? Hayır, hiç karıştırıp yormayacağım. Bakın zaten kabarcıklar oluşmaya başladı. Şöyle boraks suyumla bolca döktüm. Pek bir cesaretli gördüm kendimi. Ve jelleşme başladı bile. Jelleşme zaten başlayacaktı. Bunu bekliyorduk ama kopma olmasın, akışkan olsun. Çünkü biz şu anda bir su yapıyoruz. Deniz yapıyoruz. Hatta okyanus yapıyoruz.
Fanusumuzun içinde adeta minyatür bir okyanus olsun. Peki hadi bakalım okyanuslardan bahsedin. Dünyamızda kaç tane okyanus var? Hay Allah, bu da sanki şey gibi oldu. Ülkemizde kaç tane il var gibi oldu ama hadi bakalım okyanusların isimlerini bana sayabilecek gönüllüler arıyorum. Bilgili arkadaşlarım, hadi bakalım bilgilerinizi konuşturun, yarıştırın canlarım. Peki bizim ülkemizin etrafında bir okyanus var mı? Hı? Buse'cim senden alıyorum cevabı. Hadi bunun cevabını sen ver.
Aa, son kararım yok.
Aa, Akdeniz okyanusu yok mu Buse'cim?
Ne? <laughs> Okyanus mu?
Pardon, o denizdi değil mi? Pardon, özür dilerim.
Ege Okyanusu var anne şöyle <laughs> solda.
Hatta biz Marmara Okyanusu'ndayız.
O zaman anneme bir soru. Madem o kadar bilgilisin anneciğim, şöyle bir soru soruyorum sana. Bizim ülkemizde asla olmayacak bir doğa olayı.
Wow!
Okyanuslarla ilgili.
Tsunami.
Evet. O.
Arkadaşlarım benden önce yazdılar zaten Buse'cim.
Evet.
Evet, ben karıştırmaya devam ediyorum ve şeffaflıktan hiçbir eser kalmadı Buse'cim. Sanırım şu anda e, kutup e, okyanusundayız.
Evet. <laughs> Gerçekten. Ama hayır, kendine gelecek biraz bekleyince fanusun içinde.
Kutupları yap. Ama Buse'cim bak beni uyarmadı. Kutup okyanusu diye bir şey yoktur.
E, tabii ki de. Atlantik Okyanusu. Yo, Antarktika Okyanusu.
Hayır, kutupla, kutuplar diyeceksin.
Ne okyanusu var mı?
Olacak.
Olacak olacak.
Olacak. Sence umut var mı?
Var. Biraz daha borak su kat, hiç elini korkalaştırma.
Ama bak. Hmm, kopsun istiyorsun. Bak zaten bir kopma potansiyeli var slime'ımda.
Ama eline yapışıyor. Bir kere temizlemiyor yani kabını.
Bekle. Şimdi Buse'cim, slime yapımının püf noktası önce doğru malzeme kullanmak. İkincisi sabırlı olmak. Üçüncüsü yapacağın işe inanmak. Asla fail olacak diye kötü enerji salgılamamak.
Salgılamamak.
Yani ters algılamak gibi ya da işte.
Aa, temizledi kabını.
Evet, kabını temizle işte bak bu e, kuralın hangisine giriyor Buse'cim?
Kötü enerji salgılama. <laughs>
Hayır, ikincisine giriyor Buse, sabretmek. Ama şu anda ne yapacağımı bilmiyorum.
Hayır.
Çünkü borak su ekle, eklemem lazım.
Anne bak. Eklemeyeceksin ama parmaklarını batıracaksın.
Dur.
Evet bu.
Tamam, aynen.
Bu şu anda yeter sana.
Teşekkür ederim prensesim.
Ne demek kraliçem?
Ve benim slime'ıma bakar mısın Buse'cim? Ne kadar büyük oldu, öyle değil mi?
Evet, çok güzel oldu.
Sence şeffaflaşacak mı? Bak Buse'cim, cool lime yaptı, cool lime.
Ne?
İşte tam da şu anda benim hangi işim kolay ki hep birlikte kor halinde söyleyebilir miyiz? Çünkü kameramın şarjı bitti. Üstüne bir de bozuldu, çekim yapmadı ve ertesi gün oldu. Ben bu videoyu sizlerle bu sabah paylaşmak istiyordum canlarım. Ancak akşama nasip oldu bakın. Bundan da bir mutluluk çıkardım. Sevindiğim bir nokta vardı ama olmadı arkadaşlarım. Her şeyde vardır bir hayır dedim. <gasps> Hiç de hayırlı olmamış arkadaşlarım. İçine saç düşmüş. Ya kirlenmiş slime'ım. Oysa ki slime'ımın şeffaf olmasını bekliyordum. Evet, eğer slime'ım şeffaflaşmış olsaydı iyi tarafı bu olacaktı. Aradan tam on üç saat geçti ve slime'ım hala şeffaflaşmadı. Tam olarak da onu kıvama getirememiştim. <gasps> Çıkan sesler var. Beklemek acaba işe yaradı mı? Kameranın şarjı bittiğinde bu slime hala ele yapışıyordu. Beklemek işe yaramış ve boraks su eklememe gerek kalmamış. Kıvam olarak şu anda çok güzel arkadaşlarım. Şeffaflaştığı zaman muhteşem güzel cam bir slime olacak. Şu anda buzullardayız, evet. Kutuplara yolculuk başlasın. Fanusumu alıyorum. Slime yaptım. Evet, sizler de kabul ediyorsanız, onaylıyorsanız artık <gasps> çok güzel açılıyor arkadaşlar. Bakın, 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 bakın. Wow, gidiyor, tavana kadar gidecekmiş. Ama hala elime yapıştığını söyleyebilirim. Sanırım elimi ıslatmam ya da bebe yağı falan sürmem gerekiyor.
Wow, sanki adeta tıraş köpüğü eklemişim gibi çıtır çıtır sesler çıkartıyor. Şu an sizler okuldasınız. Umarım hepinizin okulda dersleri çok başarılı olacaktır bu yıl. Canlarım, oynamaya doyamıyor Gül ablanız çünkü muhteşem güzel bir slime oldu. Bu tarifi mutlaka uygulamalısınız. Sadece iki malzeme mi desek? Hadi boraksla sayalım, üç malzeme diyelim. Bu tarifi mutlaka yapmalısınız canlarım, canım arkadaşlarım. Wow! Adeta <gasps> çok güzel kocaman oldu ve e, boyum yetmediği için bırakmak zorunda kaldım. Sanki bir tüp tıraş köpüğü eklemişim gibi. Bakın nasıl ses çıkaracak. Muhteşem güzel oldu arkadaşlarım. Neyse ki tutkalın hepsini kullanmadım. Devam ederiz. Sizden yeni tarifler de istiyorum. Slime'ın tamamen şeffaf olması için hani günlerce beklemeden şeffaf bir slime yapmak istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Ya oynamaya doyamıyorum. Harmony, sen aşağıda oyna. Pişt, pişt. Merhaba. Nasılsın? Nasılsın Harmony? Oyun mu oynuyorsun bebeğim? Arkadaşlarımıza merhaba de. Hadi merhaba de. Hav hav. Gel. Canım benim. Harmony'yi sevenler bir kalp atsın lütfen canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Evet, artık veda zamanı. Hayır, slime'a veda zamanı. Ben bir yere gitmiyorum. Siz de bir yere gitmeyin. Bekleyin canlarım. Şimdi fanusumuzu alalım ve artık süslemeye başlayalım. Şu okyanus muydu, akvaryum muydu bir türlü ismine karar veremiyorum. Hadi sizler karar verin canlarım. Ben böyle içimden geldiği gibi başlık yazacağım. Sizin isim önerileriniz doğrultusunda başlığımı sonradan değiştireceğim. Denizin dibinde ne olur arkadaşlar? Kayalar, topraklar olur mu? Akvaryumun dibine önce kinetik kum koyacağım. Arkadaşlar ben neyi unuttum? Hadi tekrar geri dönüyoruz slime'a. Slime'ı renklendirmedim ya ben. Minnacık bir mavi boya eklemem lazım ki okyanus görünümü. Arkadaşlar siz hiç böyle bir deniz gördünüz mü yahu? Neredeyse hata yapıyordum. Gül ablanız bir çılgınlık edecek ve slime'ını bakın neyle boyayacak. Patlamış buz jeliyle. Patladığı için bunu artık kullanamayacağım. O yüzden bu jelden birazcık slime'ıma ekledim ve şimdi karıştıracağım. <gasps> İşte istediğim okyanus görüntüsü bu arkadaşlar. Ne kadar berrak, öyle değil mi? Umarım bu jel benim slime'ımın yapısını, dokusunu hiçbir şeyini bozmaz, zarar vermez ve muhteşem güzel şeffaflaştırır. Bakın şeffaf olduğu için arkayı görebiliyor muyuz? Görüyoruz. Boya eklesem aynen Cool Lime Slime'da olduğu gibi belki de başarılı olamayacaktım. <gasps> Ve asla fail olmadı arkadaşlarım. Hatırlarsanız geçen gün bir slime yaptım ve üzerine biraz kahve eklemiştim. Cool Lime'ın rakibiydi. Americano slime yapacaktım. Ve bakın boya kadar. Arkadaşlarım bunu boya olarak saklayacağım. Mavi slime yapmak istiyorsam bu jeli kullanacağım.
Çünkü beni hiç uğraştırmadı, elime leke bırakmadı ve homojen bir şekilde slime'ın her yerine yayıldı. Yaşasın. Arkadaşlar işler kolay gitmeye başlıyor, farkında mısınız? Bunun sebebi tabii ki sizlersiniz. Sizlerden aldığım enerjiyle canlarım. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Ayrı ayrı yanaklarınızdan öpüyorum ve gününüzün güzel geçmesi için dua ediyorum. Evet, şimdi slime'ım mavi, deniz mavisi. Evet ama şeffaf değil. Şeffaf olması için birkaç gün benimle birlikte sabırla beklemeye var mısınız? Instagram'dan eğer unutursam ki unutmayacağım. Lütfen beni sık sık ziyaret edin ve yorumlara yazın. D M'den yazın. Gül abla ne oldu? Akvaryumumuz ne oldu Gül abla? Diye sürekli sorun arkadaşlar. Şimdi hay Allah, pek bir heyecanlıyım çünkü çok istediğim gibi gitmiyor. Slime'ın şeffaf olmasını beklerdim. Yalnız arkadaşlar tam bir slime kraliçesine layık bir slime olmadı mı? Belki de bugüne kadar yaptığım en güzel şeffaf slime'lardan biri diyebilirim. Gösteriyorum bakın. Nasıl da açılıyor ve kopmuyor asla. Boraks ölçüsünü çok iyi ayarlamışım. Evet, bir soru daha geliyor size. Hemen şu anda bir slime yapacak olsaydınız ne renk slime yapardınız? Bunu çok merak ettim. Mavi slime'ım çok iyi olmadı mı arkadaşlarım? Sanki bundan sonra bütün slime'ın renklerini mavi tonlarında yapasım var. E tabi mor da unutmayalım. Evet, şeffaf olmasını umut ederek şöyle bir yalnız bırakacağım seni artık. Evet, lütfen slime'ım bir an önce şeffaflaş. Seni fanusun içinde berrak bir şekilde uçuk mavi olarak görelim. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, şu an o kadar rahatlamış, gevşemiş, huzurlu hissediyorum ki kendimi. Çünkü slime'la oynadım, kameramı durdurdum, Instagram için storylerimi çektim. Beni Instagram'dan takip eden arkadaşlarım var mı? Hadi hepinizi burada da görmek istiyorum. Slime'ım gerçekten çok muhteşem, güzel oldu. Bu sefer şımarmayacağım. Hadi artık dozunda bırakalım ve rengi birazcık koyulaştı farkındaysanız. Çünkü biraz daha ekledim. Evet, hadi bakalım. Şimdi okyanusumuzun, daha doğrusu akvaryumumuzun dibine kumları yaydım. Ve deniz kabuklarım, salyangoz kabuklarım, midye kabuklarım hepsi birbirinden güzel. Bunların hepsi akvaryumun içinde çok güzel görünecek. Şöyle yapalım. <gasps> Acaba bu delikten içeriye slime girer mi arkadaşlarım? Şöyle şekil verelim. Ya bir an önce şeffaflaşsın arkadaşlarım slime'ım. Çok heyecanlıyım. Çok güzel görünüyorlar değil mi? Kabuklarım çok güzel. Evet, işte o an fanusumu slime ile, yani dev dalgalara neden olacak muhteşem güzel renkteki masmavi sularla buluşturma zamanı. Şu anda tabii karartıyoruz. Denizimiz kapkara. Şeffaflaşması için saat sayıyoruz. Kabukların güzelliğini artık göremiyoruz. Ta ki slime'ım şeffaflaşana kadar. Sadece buradan bir salyangoz görünüyor. Onun dışında hepsi saklandı. İşte arkadaşlarım böyle. Hay Allah, keşke fotoğrafını çekseydim. Şimdi ben thumbnail'e bunu koysam küçük resme. Hanginiz tıklarsınız? Bu nedir böyle Gül abla acaba ne saçmalamış dersiniz ama gördünüz işte nasıl muhteşem bir şey yaptım arkadaşlarım. Eğer bu videoyu ve okyanus akvaryumu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok sevdiğimi de sakın unutmayın. Bir sonraki videoya kadar sizi çok özleyeceğimi hele hele hiç unutmayın arkadaşlarım. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.